Selamun aleyküm arkadaşlar. Bu ilk videom olacak. Lütfen abone ve like atmayı unutmayın. İyi seyirler. Geldim arkadaşlar. Bismillah diyerek başlayalım. Uy. Gidelim. Bundan sonra lig maçımız var, unutmayın. Kim beni yok? Oh my gosh. Ya arkadaşım, takım arkadaşım beni yeniyordu. Zamansız ilk başla. Aha bıraktık. Hayırdır lan size? Oğlum hayırdır diyorum lan. Zamansız ilk başla. Kolay lan bu maç. Kolaydı ya. Bitirme. Canım bir lan. Ya tam da canım bir de. Bitirseler iyi olur ya. Üf. Bomba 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 bomba. Ha, bana da attı. Boom. Bismillah. Canım bir nasıl vurmak o? Yanıyorum. Şimdi patlatayım mıyım? Oo. Ya canı bir ya.
Canım bir. Helalsin, kralsın. Bomba atmış bir de. Adam bana bir şey yapmıyor ki. Evet arkadaşlar, hemen geliyorum. Gel geldim arkadaşlar. Hı, efendim abla. Aynen kardeşim, aynen. Bu çok iyiydi. O ne, o ne, o ne? O nerede lan? Canım be canım, o nerede? Vallahi ne yaptıysam eğer çok iyi vurdum. Hayır, benim adam gitti. Tamam. Bir çıkma ya, bir çıkmayın. Aha, şimdi Livik maçına geçiyorum. Geldim arkadaşlar. Bismillah. Geçiyoruz. 44 temiz. Kötü ya. 252 artmasın bu ya. Yine hatırlatayım. Abone ve like atmayı unutmayın. Abone olmazsan da sıkıntı yok. Sadece yorum at yeter bana.
Hadi daha artık. Neyse ben burayı biliyorum. Geldim arkadaşlar. Şimdi maçımıza devam edelim. İlk videom olduğu için abone olursanız, like atarsanız sevinirim. Yine hatırlatayım ya. Bir şey olmaz. Bismillah, çok adamlar var. Bayağı yapıyorlar var. Eşsiz bir sayısı olan adam var böyle. Lan bu nasıl şanstı ya? Üf ya. Hızlı, çok hızlı öldüm ya. E-posta gidelim. Bu nasıl şanstı ya? Adam ne hayattadır ya. Yine M4 buldum ya. Nasıl buldu bu? Ağız atılmış da buldum mis gibi. İnşallah ölmem. Biraz kötü oynayabilirim. Şimdiden özür dileyim. Zamansız ilkbaharda.
Güzelce loot yapalım, sonra araba bulup gideceğiz adamlara doğru. Pompalı alsam ya. Neyse almayalım. One man squad. Uf, ben gidiyorum artık. Einstein'a. <laughs> Alan dışı bir de baya. Vallahi çok ya. Nereye verdi drop'u? Neyse gidelim. Bu TV hizmet aracını alalım. Oy iyice. Ya bana bir de kaykay lazım. Ben ne yapacağım? Üf, vallahi sıkıntı ya. Ya da ben gidiyorum.
Aa, benim kill gelmiş. Nasıl geldiyse oğlum. Ne? Aa, hiç duymadım ha sesini.